Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Office Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Şimdi bir stajyer aldık. Stajyeri kullanamamıştık. Stajyeri biraz kullanmaya gayret edeceğim. Stajyere Allah'tan maliyet ödemiyoruz. <laughs> Biraz para kazanalım. Şimdi bir tuvaletim bir de kahve muhabbetim var. Önce sabah kahvemi içeyim. Çünkü sabah kahvesini içmeden ayılamıyorum. Oh. Bir de şöyle oh yolda bıraktığım anılarımı da tazeleyeyim. <laughs> Tamam. Dostlar 2777 dolarımız var. Tam tamına 718'de puanımız var. Ben bir oturamadım. Şimdi bizim stajyer yavaştan gelir. Kendi şirketimize para biriktiriyoruz dostlar. Stajyerimiz geldi. Yavrum benim. Stajyerimiz... Aa, pardon bu patrondu. Patronum. Patronum geldi. Şimdi bunu buraya getir. Bu burada kalsın. Buraya ilerlesin. Bu buraya ilerlesin. Tamam mı? Bunu imzayı çak. Al bunu. Michael, Michael, Michael. Ulan Michael. Jessica'nın e-postasına yanıt ver. Ya Jessica'cığım ne istiyorsun gene ya? Her şey yolunda merkez ya. Jessica'cığım. Sıkıntı yok. Biz iyiyiz. Önemli olan sensin. Şimdi asistan sana bir görev atamak istiyorum. Hemen bunu hallet bakayım. Heh, aferin. Aferin benim koçum. Orada çalış. Heh. Ben de gideyim orada tuvaletimi yapayım. Oğlum bu sefer çok düşüyor. Hızlı düşüyor. Nedenini anlamadım ama çok hızlı. Daha saat 10. Bu arada yanlamasını mükemmel kayıyor karakter. Bak bakalım. Dosyaları kontrol et. Şunu sil, şunu aç. Ölüm zindanına geldik gene. Oley! Ağlayacağım şimdi sinirimden.
Abi bu ne ya? Lan alt tarafı Mones. Dışarıdan öyle bir ses geliyordu. Eskici geçiyor. Kankam sen şunu yap, tamam mı? Sen şunu yap. Ben şu işi hallederim. Telefonun dibindeyim nasıl olsa. Telefonun başında çaresiz bekliyorum. E-postamı da kontrol ederim. Şeyi de kontrol ederim. Hiç sıkıntı yok. Gönder abi. Maliyetlerde sıkıntı var diyor Lisacığım. Hemen düzeltelim. Tatlım. Bunları niye kabul etmiyor mesela? Ben onu çok anlayamadım. Heh. Tamam. Aa, şu an aktif görevde, o yüzden silemiyorsun dedi. Tamam. Maliyet analizini düzelttim, size geri gönderiyorum dedim. Dosyayı da seçtim. Şunları şöyle bir kaydırayım. Hadi bakayım. Gönderdik. Lan neyi tamam diyemedin? Allah seni ya. Bu çocuğu kovayım ya abi. Ne gerek var ama. Kendimiz uğraşıyoruz zaten. Lan arşivdeki dosyayı alıp adama bırakacaktı. Bırakamadı. Allah'ım yarabbim arşiv ya. Bak şu dosyayı alacak, David'e bırakacaktı. Bunu beceremedi gerizekalı. David neredesin lan? Heh. Başka telefon muhabbetimiz var. Telefonu halledelim. Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Abi yükselene kadar bence stajyere gerek yok ya. Bunu gönderelim. Ben hallederim bunu hepsini. Dosyayı alıp götüremedi ulan. Alt tarafı bir dosya alıp götürecekti. Onu beceremedi. Kanka dur. Sana bir görev daha vereyim. Bakayım yapabileceğim mi? Bak tarayıp bilgisayara göndereceksin, tamam mı? Olay bu. Yine başladık. Gene başladı bizim mesai.
Oh. Niyeyse çok harika geçiyor şu an. Karen. Proje tamamlandı ve gönderildi. Tamamdır. Tamamlamadım ki göndereyim. Tamam. Projeyi önce tamamlayayım. Proje planı düzenlemeleri tamamlandı ve gönderildi. İş rezervasyonu, iş akışı güncellemeleri, bazı adımların iyi görünüyor. Tamam, bunu buraya alacağım, bunu buraya alacağım. Bunu mu alacağım? Ha, pardon. İyi görünüyor. Taradılıp gönder. Tamam, okey. Okey. Çok tuvaletim geldi stajyer. Hallettin mi lan? Doğru söyle. Neyi hallettin acaba? Bak, yazıcıdan belge alıp bana getireceğim, tamam mı? Bu burada. Bu üçüncü sırada, tamam. Bunu da bunun yerini değiştir. Tamam. Robert. Yürüyemiyorum artık. Abi inanılmaz şey oldu ya bu arada. Tuvalet ve kahve ihtiyacımız inanılmaz arttı. Önce tuvalet. Kırmızı oldum çünkü. 3480. 4000 bize şey lazımdı. 900 800 küsür puan lazımdı. O 904'e çıktı. O güzel. Tamam. İnsanlar gidiyor tabii. Yazıcıdaki belgeyi al bana gönder dedim. Onu bile beceremedik. Kamil. Başka var mı lan?
Bunu bile gönderemedi ulan. Bunu bile yapamadı. Mesai geldi ya, kaçtı gitti şerefsiz. Aha. Bilgisayarındaki masaları dosyaları düzenle. Saat 6'da dosya kodu bu. 5. gün Maximon. Maximon. Allah'ım ne oluyor? 2 saat beceremediğim şeyi 1 dakikada beceremeye başladım. Kanka gelişmelerim var mı? Bir yüksek terfi muhabbetim var mı? 15 seviyem gerek. 2 Allah be. 2 seviyede mi kaldım şimdi? Bunu kovsam mı ya? Bunu kovayım mı ya? Kovayım mı kovmayayım mı? Abi 2 seviye lazım bana ya bunun için. Neyse. Diyorum ben. Kendi şirketimi kurana kadar. Başarısız bir görev var. İpne yapamadı çünkü. Ben kendim uğraşacağım abi. 6. gün. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Kahveye. Onların olmadı diye tuvalete girecektim ama hiçbir şeyim yok. Stajyeri kovsam zarar ettirmese daha fazla. Ama kovma şeyi de hiç çıkmadı bu arada. Bunu da söyleyeyim. Şimdi bak, kendi şirketimizi kuracağız ya mesela. Kendi şirketimizi buraya mı kuruyoruz, bir üst katmana mı, bir yere mi kuruyoruz? O da çok önemli. Mesela öyle bir yine tamamlayamadı. Allah'ım ben ne günah işledim ya Rabbi. Ben ne günah işledim. Ara ulan şunu. Bari şunu yap. Kanka sen ara, ben e-postamı kontrol edeyim. İşbirliği belgelerini inceledim. Yakında bildirimini geri göndereceğim. Hey. Hadi bak. Dosyamız var mı? Yok. Takvimde bir sıkıntımız var mı? O da yok. Ne diyor abi? Yazıcıdaki belgeyi masana getir. Yani bunu bu Kamil'e verirsem bunu beceremeyebilir diye korkuyorum. Bu telefonu da çok becerebileceğini zannetmiyorum da işte. Bir ümittir yaşamak. Toplantı hazırlıkları 9-11.
9 11. Tamam. Güzeliz. Çok güzeliz. Çok güzeliz. Tuvalete gidelim. Dur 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 dur. Önce belgeyi düzenleyeyim. Belge daha önemli. Oh. Gördünüz mü? Gördünüz mü? 11 12. 11 12 tamam. Kanka arşiv ya bu gerizekalı veremez ya. Bunu alacaksın. Karen'ime vereceksin. Şimdi bu buraya gelecek ya. Bu en sona geçecek. Dur. Bu en başa geçecek. Bunu bunun yeri değişecek. Tamam. David. Al bakayım kanka. 3904. Gönder. Alo, ben Vahit. Arşiv. Arşiv, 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 arşiv. Tamam. Şu an çok acelesi olan görevler yok. O yüzden ben ablacığım çok özür dilerim. Emilicim ama bir rahatlamam lazım. Erkek, ben bir kadın olarak düşünüyorum kendimi, o yüzden. Tamam. E-posta kontrolü. İnceledim. Gönder. Dosya düzenleme. Rakip analizi. Bunları ayarlayıp göndereceğim inşallah. 40 14 34 21 57. Kanka biraz önce bu hataları yapmıyordun. Şimdi niye yapıyorsun? Heh. Allah'ım beni sınıyorsun galiba diyeceğim ama.
Al canım, dosyaları düzenledim. Ek olarak da gönderiyorum. Tamam. Hadi bakayım. Hadi bakayım, akıllı, herkes akıllı olacak bu saatten sonra. Bu şirketin en büyük aşığı benim. <laughs> Ara bakayım. Ara beni, öptüm seni seni. Gerizekalı iş yapamıyor ki abi. İş yapabilse. Şimdi bu her hatası bana paraya mal oluyor, biliyor musunuz? O yüzden yapamıyorum yani. Güvenemiyorum herife. 8 10. 8 10. Hemen toplantı setting yaptım. Toplantıyı setting dedim. 6. gün. Maximón. Dosya kodu. Allah'ım sana geliyorum galiba. Ne oluyor ya? Yeni proje güncellendi ve geri gönderildi. Seçilen dosya yanlış. Nerede ki lan seçilen dosya? Proje teslim tarihine dair herhangi değişiklik yok. İyi günler dilerim. Bunu sildim. Menajerin dosyasını indirmedik galiba, değil mi? Aynen. O yüzden yok dosya. 4 30 36 170 tamamdır. Ben de dosyamı daha ayarlayayım. Oğlum biz yükseldik ama işler de çoğaldı ya. Dur. Stajyer gerizekalısıyla uğraşıyorum. Yapamıyor, edemiyor, ağlıyor. Yeni proje taslağı güncellendi ve geri gönderildi. Tamam mı? Menajer John. Gönder abi. Ah. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Bunları ver abicim. Mor en başta. Bu burada. Bunu bunun yerini değiştir. İmzala. Tamam. Kanka Karen. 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 Koşamıyorum bak. Karen tuvaletim var. Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Tuvaletim var, durun. Dalga geçmeyin. Çok sıkıştım. Gerizekalı bana yardımcı olmuyor.
Lütfen anlayışla karşılayın. Tuvalete gitmem lazım. Bu arada terfi geldi galiba. Galiba terfi geldi bu arada. Oh, yapmadık, hadi bakalım. Peki bir kahve gömdük mü? 10 numara 5 yıldızsız. Keşke şey de olsaydı ya. Hani böyle kendini geliştirdikçe ihtiyaçların gitti. Evet. İşbirliği belgelerini inceledim. Geri bildirimini yakında göndereceğim. Tamam. Hadi bakayım. Şunları da bir silelim. Şunu aç abi. Maximon. Maximon. Kanka ne güzel kabul ediyorsun. Niye böyle yapıyorsun? Ha? Bazen ne güzel kabul ediyorsun. Bak tatlı tatlı nazik nazik konuşmak lazım illa. Niye laftan anlamıyorsun? Geliştirmeleri bir aç bakayım. Kıdemli uzman. Allah'ım artık kıdemli uzman olmak istiyorum. Bırak beni. Tamam. Yazıcıya bakacağım. Gönder bunu. Başka var mı? Yok. Arşivdeki dosyayı David için bırak. Oğlum artık ben bu işleri niye yapıyorum ya? David kaldırsın kıçını kendi alsın. Allah Allah. Aç oğlum burayı. Artık bir asistan bir çalışanını bilgisayardan alabilirsiniz diyor. Tamam. Artık yeni bilgisayarda geliştirmeler, terfiler bölümünden kıdemli uzman terfisini alabilirsiniz. Aldık onu. Diğerini de aldık. Ödemelerimiz var mı? Herhangi bir evimiz, mevimiz, barkımız yok artık dostlar. Maaş durumumuz da yok. Ödeyecek bir şeyim de yok. 4000 küsür paramız var. İyi gidiyoruz bence. Güzel gidiyoruz. Oynarken keyif alıyorum. Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.